Merhabalar. Aracımız bir iki V T I Citroen C Elysee. Araç seksen binde. Işığı tut bakalım Berat. Kayışı şöyle zoomlarsam. Işığı kapat, daha iyi görünecek galiba. Evet. Kayışın halini görüyorsunuz. Bunda biraz daha kopmalar olsaydı karteri mecbur sökecektik. Çünkü parçalar süzgece tıkanıyor. Kayışın durumunu görüyorsunuz. Araç bir iki V T I yağlı kayış. Bu araç sadece seksen dört binde. Biraz daha beklenirse büyük işler açacak başına. Zamanında değişim kontrolünüzü yaptırın.